Siz de kulaklıklarınızı çantaya koyuyor musunuz? Bakın bu şekilde katlıyoruz, çantamıza yerleştiriyoruz. Ama dağılıyor zamanla ve de birbirine dolaşıyor, düğüm oluyor neredeyse bazen. Bakın bunun başka bir yöntemi varmış, bu şekilde değil. Bu ıslak mendil kapaklarını alıyoruz iki tane. Bunları çöpe atmıyoruz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İçerisine kulaklıkları koyabilirsiniz. Bir tane çift yönlü böyle bant alalım. Ee, bunu da böyle ikiye keselim tekrar makas yardımıyla. Bu ıslak mendil kapağının bir tarafına yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra hemen diğer kestiğimiz bandı da diğer tarafına yapıştıralım. Bakın çok kolay ve basit bir yöntem. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Diğer ıslak mendil kapağını böyle üzerinden birbirine yapıştıralım. Sonrasında kapalı bir kutu olacak. İçerisine e, kulaklığımızı katlayıp yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde de çantanıza koyabilirsiniz. Hem dolaşmamış olur hem dağılmamış olur kablosu. Bakın bu şekilde katlayalım güzelce. Böyle parmak uçlarımızdan dolayarak katladıktan sonra içerisine yerleştiriyoruz. Kapağını da kapattıktan sonra işlem tamam. Çantanıza yerleştirebilirsiniz. Siz de denemek isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Aklınızda bu yöntem bulunsun, kaydedin, lazım olur.